Dedişkom hoş geldin. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir derbi günündeyiz.
Güzel mi İnşallah yener kurtuluruz.
İnşallah. Sen ne diyorsun?
Ben 3-2 diyorum.
Şunda sıkıntı var.
Skor.
Babuşka.
Babam 3-2 diyor dedem. Sen ne diyorsun? Ya ben skor vermeyeceğim ama içimde böyle arkadaşlar Fenerbahçe'nin yeneceğine dair bir hissiyat, his var.
Benim de içimde geçen 2-1.
2-1.
Evet.
Umarım dedişkom. 2-1 Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olur. Ya valla bu maç önemli. Fenerbahçe için çok önemli. Hani Galatasaray, ya Fenerbahçe yense de yani 3 puana indirmiş olacak. Galatasaray bir şey kaybetmez ama Fenerbahçe çok şey kaybeder.
Ya biz onlar kaybeder de ben sana bir şey diyeyim mi?
Yani şampiyonluk gider. O yüzden
Kim iyiyse o yensin.
tabii canım kim iyiyse o yensin.
Evet, kim iyiyse o. Yani bunlar ne öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok dedi.
Al bunu sırtına al.
Oynayan iyi oynayan yensin. Ben yanlış konuşmuyorum ki.
Tabii tabii ya. Yani inşallah güzel bir futbol oynarız.
Ha.
Hani biz 3-1 yenilmiştik ya kendi sahamızda.
Ha, bir de evet.
Aslında orada da iyi mücadele etmiştik ama o son vuruşları yapamamıştık.
Yani. Biz atamadık, onlar attılar yani.
Tabii canım, yani iyi olan da kazanıyor yani arkadaşlar derbi.
Bugün de onlar atamasın, biz atalım yani.
Aynen öyle. İnşallah inşallah. <laughs> Nasıl belası?
Ya yenilsek de dünyanın sonu değil.
Tabii canım.
Sonuçta biz Fenerbahçeli doğduk, böyle öleceğiz yani.
Aa, kral. <laughs>
<laughs>
Burada 10 kişi.
1-0 mı? 10 kişi 1-0'dan aldı.
20. dakika 10 kişi kalmıştık. O zaman da böyle içimde bir yeneceğimize dair böyle bir rahatlık vardı. Aynı rahatlık var bende yine içimde.
Var mı öyle bir şey? Olabilir.
Bakalım yani, ama tabii bu hissiyatlı olmuyor. Futbolcularımızın nasıl çalıştığına, nasıl odaklandığına bağlı. Ben hani iki takımın da kalite farkı bence ortada yani, eşit bana göre. Hani o yüzden her şey çıkabilir.
11 açıkladı mı?
Bir tribün Fenerbahçe, bir tribün.
Aslında
Yarı yarıya orada şey
Ardından
biz
katliam çıkar orada.
tribünler ekranlarda.
Fenerbahçeli olarak
Mauro
Şuna bak.
onları yeneriz.
Icardi maç öncesinde zemine indi.
Tabii sevinir böyle.
Sakatlığı
Onları yeneriz de bakma.
Herif ayda 10 milyon dolar alıp gidip tatile gidiyor Arjantin'e.
Ha. Yani.
Rams Park çimlerine döndü.
Kim olsa böyle mutlu olur. <laughs> Evet arkadaşlar, maç birazdan başlayacak.
Taraftarları bütünleşti.
Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olur inşallah.
Vincic düdüğü çaldı.
Hadi hayırlısı olsun.
Fenerbahçe derbiye başlıyor Rams Park'ta.
Ya.
Dzeko onun pası
Çok iyi olsun be.
Harikasın hadi.
En-Nesyri içeride.
Gol geldi.
Kostic ceza sahasında. Kostic yerden gönderdi. Davinson. Seken top. Şut!
Gol be! Lan baba vururdun sen orada be.
Ay! En-Nesyri yapma şunu lan.
Hadi be, böyle mi olur?
Sen orada güzel vururdun be.
Ha.
Kafalı kes.
Ardından Tadic aldı. Yerden Szymański. Kostic'e bıraktı.
Bir orta gol getirin.
Kostic orta yaptı Muslera.
Gol!
Boşta kaldı. Şut! Savunma.
Gol be! Gol be!
Gol be!
Gol be! İşte bu be!
Yok yok yok, vermedi yok.
Nasıl vermedi? Ne var ki orada?
Ceza sahası içinde yaşanan Vincic diyor.
Ya! Neden?
Kazanmadı.
Aha o uzun atmıştı be.
Kim?
Faul diyor. Vincic. Serbest vuruş.
Gol attık da sayılmadı anne ya.
Gol attık, iptal oldu.
Biliyorum. Fark ettim. Sevindiniz sus.
Gönderdi İrfan Can.
Adam
Sahibi.
Ya tekerle yakaladı lan topu.
tekmeyle tutuyor.
<laughs> Oha. Hani ben de o dışarı çıktı falan zannettim ha.
Ben böyle duruyor elinde baktım böyle.
<laughs> Şuna faul değil diyor ya. Değil.
Bak yabancı hakem var burada. Yerli hakem yok ki vermesin yani.
Öldürme.
İşte
Bu ne lan? Bu faul ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Burada eliyle itme var kanka.
İtme var abi. Bunu görmüyor. Yanında bir de hakem ya. Nasıl görmüyor bunu ya?
Osimhen yerde kaldı. Oyun sürüyor.
Balıklama atlıyor pez.
Ya.
Şimdi Dzeko'ya doğru. Dzeko dokundu.
Ne var ki burada?
Vincic kullanın diyor. Yusuf
Alışmışlar ha. Vallahi alışmışlar.
Öyle ya.
Skriniar ve Victor Osimhen.
Yemin ediyorum alışmış. Oysa bak seyirci
Helal olsun gençlere.
Barış Alper'in hamlesiyle bir kez
ya neye itiraz ediyorlar?
Ya neye itiraz ediyorlar ya?
En son ona çarpmış gitmiş işte ya. Ne kadar çirkefsiniz ya. Ona çarpmış gitmiş işte.
işte kaldı. Şimdi orta. En-Nesyri kafa dışarıya.
Ah.
Yok tamam, onu yapamaz, o kadar değil.
Yusuf En-Nesyri.
Yavaş geliyor top.
Derbide.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti yani bir golümüz vardı o olmadı.
İlk yarı giriyor.
Yani öyle olsaydı 1-0 önde girseydik daha güzel olurdu.
İlk yarıda 45 artı 1 dakikada gol sesi yok.
Ortada maç, her an her şey olabilir bu maçta. İki takım da dengeli oynamaya çalışıyor.
İlk yarı sonucu Galatasaray 0, Fenerbahçe 0.
Yani bir de beraberlik de Galatasaray'a yettiği için daha da defansif oynuyor. Yani Fenerbahçe'de hem defansta hem hücumda etkili olmaya çalışıyor. Yani ortada geçiyor bayağı. Bakalım ne olacak ikinci yarı. Evet arkadaşlar ikinci yarıya hepiniz hoş geldiniz. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Ya zor maç oluyor dediğim gibi, ortada maç oluyor. Her an ne olacağı belli olmayan bir maç bence.
Evet.
Bakalım ne olacak ya.
Sara ceza sahasına gönderdi. Sekti karambol savunma. Torreira, Torreira.
Maymuncuk vuramıyor.
Ya 40 yılda bir gol attı ya bize karşı öyle uzaktan.
Lucas Torreira.
Zannediyor her zaman öyle papaz pilav yemiyor işte her zaman.
Fred geldi.
Gel.
Barış Alper yine aldı topu. Barış Alper ceza sahasına gönderdi İrfan Can.
Allah bismillah.
Son anda İrfan Can Eğribayat.
Yiyor da ya. Kim? Hangi Cumhuriyet?
49. Okan Buruk.
Hele ona bak lan, bu ne yapıyor manyak?
Hele şuna bak ya. Yemiş bitirmiş kendini ya la bu.
He.
İşte az önceki mücadele
Baksana buyur.
Buna faul değil diyor.
Faul değil.
Şalay
Ne?
Oha bu ne lan?
Ki başka?
şimdi
<laughs> Bu da yer.
Kafayı yedi.
serbest vuruş Rams Park'ta.
Vallahi billahi ya.
Galatasaray taraftar
Ya Türkiye'de hakemler devam diyordu ya bunlara.
Ha.
Böyle faul yapıyorlardı devam diyordu.
Kaldı.
53 Dušan Tadic, Edin Dzeko.
Çıksana hızlı. Koş hadi.
Dzeko koştu, topu aldı. Edin Dzeko. Dzeko, Mario Lemina.
Ya Dzeko da zayıf ya.
Bayrak havada.
Nasıl olsa lan aşkım?
Yerde Lemina geldi kazandı.
Abi Zaten böyle
Ya her şey faul be kardeşim onu ya.
Slavko Vincic, Sloven hakem.
Amma da çok itiraz ediyorsun ya.
Şuna bak.
Torreira önünde.
Şuna bak, böyle bir giriş şeklim var ya.
İşte az önce yaşananlar.
Faul kanka.
Lemina topu aldı, çalım attı. Fred şut!
Ya şunu at artık be abicim ya.
Aa.
Pas atsa var ya için.
Dzeko'nun baskısıyla Fred'in şutuyla etkili geldi Fenerbahçe Rams Park'ta.
Gol.
Oğuz Aydın kaleye doğru gönderdi.
Ay!
Allah kahretsin ulan.
Son anda Fernando Muslera.
Of.
Kaç maçtır kötü oynuyor işte daha.
Oğuz de bir kez daha.
Abi Torreira'nın kafasından.
Abi 2, 4, 6, 8, 10 kişi defansta olur mu ya? Böyle bir şey var mı? Aa, vallahi var. Yemin ederim var. Buna bakması lazım abi. Burada penaltı var. Penaltı ya.
Evet.
Lemina'nın eline çarpıyor. Hem de kol böyle.
Slavko Vincic maçın
Yok.
Ya.
Bence devam edecek.
hakemiydi.
Ya gider gider.
Kim devam edecek?
Ceza sahasında yaşananların ardından şimdi kullanabilirsin dedi Muslera'ya.
Ah.
Aa.
Çekmeköy'ün var.
Davinson.
Bu ne lan böyle?
Niye böyle yapıyor?
Amrabat.
Tersinden adamı.
Sence neden vermedi onu?
Şimdi hemen çizgiyi gönderdi.
Bence imkanı yok o faul.
Sonradan yine nefis bir paslaştı.
Hı?
El yani.
Oğuz Aydın.
El tabii canım.
Be.
Geçti şimdi.
Aslanım
Yerden gönderdi. En-Nesyri yükseldi.
Ah.
Son anda.
Ay.
Abi ya. Kanka vallahi bir
Köşe vuruşu kullanıldı.
tak.
Kafa Muslera. Dönen top karambol Muslera.
Bak. Abi yok ya.
Fernando Muslera. Bir tehlike daha derbide.
Yok kanka yemeyecek ya.
Hazırlıklarını yaptı. O da oyunda olacak az sonra.
Ya arkadaşlar ya.
Allah senin belanı versin.
Amrabat'la Kostić anlaşamadılar.
Oh.
Taç Galatasaray'ın. Mertens topu aldı. Mertens bıraktı, Amrabat geldi Yunus'tan. Baskı var.
Ceza sahası dışına yaklaşmıyorlar ya.
Şimdi Lemina İrfan Can.
Yola bağladı iyice
Allah olsun.
Mario Lemina.
bizimkiler ya.
Abi değişikliklerden tamam işte.
Ya baba yani şu pozisyon avantaja bırakılırdı yani.
Evet, o pozisyon kesmesi.
Ataktayız yani.
Kaan Ayhan oyunda.
Osimhen neden çıkmadı?
Savunmanın soluna geçti Kaan. Karşıladı onu.
Çok güzel.
Şimdi ani atak şansı. Kostić. En-Nesyri top istiyor. Yatarak müdahale.
O ne
Ah,
Bu ne ya?
ya?
ah buyur.
Mario Lemina.
Hele şükür.
Kırmızı kart çaktı şerefsiz.
Sabahtan beri kaç tane kart göstermesi lazım buna ya.
Var ya Lemina
Pezevenk
Lemina'yı
şu oyunda olmaması
seni.
göstermedi. Sanchez'e gösterdi.
lazım.
Şerefsiz.
Rakibin mücadelede
Sanchez tuttu ya.
Bekliyorsun daha neyi bekliyorsan ya.
Fenerbahçe oyuncuları oturanlarda. Kostić ortayı yaptı. Ceza sahası En-Nesyri yükseldi. Davinson. Amrabat geldi.
Ya abi vurun bir taneniz ya. Ne yapıyorsunuz ya? Topu koşuyorlar sadece abi, ben anlamıyorum.
Yusuf mücadelesi.
Top değiyor da gidiyor ha.
90+4.
Ha, bunları da kaçırıyorsak var ya, yemin ederim uyuz oluyorum ya.
Son duraklama dakika. Vincic düdüğünü çaldı.
Bitirdi ya.
Evet arkadaşlar 0-0 bitti.
İyi oynadığımız bir maçı kaybettik ya.
Yani biraz bitiriciliğimiz olsa başka şeyler konuşacaktık.
Başladığı gibi golsüz sona eriyor. Gol sesi yok.
Yani sağlık olsun.
Galatasaray 0, Fenerbahçe 0.
Yani bütün herkesin, bütün Galatasaraylıların, Fenerbahçelerin beklediği maç 0-0 bitti. O aylardır beklediğimiz maç. Ne diyorsunuz?
Kritik maçta iki takım da sahada.
Ne bir şeye yaramadı. Bize yaramadı.
Bize yaramadı, Galatasaray'a yaradı.
Bize yaramadı, evet.
Ha, aynı yine 6 puan, 6 puan.
Dedi baba.
Yani bakalım ne olacak? Yani hayırlısı olsun bundan sonra. Biz yolumuza devam edeceğiz. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.
Maç sonunda.
Hoşça kalın.